Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ qîle lehum teâlev ilâ mâ enzelallahu ve ilâ rasûli kâlû hasbunâ mâ vecednâ aleyhi âbâena evelev kâne âbâuhum lâ ya'lemûne şey'en ve lâ yehtedûn. Onlara Allah'ın indirdiği şey yani Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber'e gelin denildiği zaman onlar babalarımızın üzerinde bulduğumuz şeyler, yani din, ideoloji, felsefi akım bize yeter derler. Ya onların babaları hiçbir şey bilmiyor ve doğru yolu bulamıyor olsalar da mı babalarının dinlerini takip edecekler? Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum la yedurrukum men dalle izehtedeytum ilallahi merciukum cemi'an feyunebbiukum bima kuntum ta'melun. Ey iman edenler! Siz kendinize bakın. Siz doğru yolu bulduğunuz zaman hak yoldan sapan kimseler size zarar veremezler. Sizin hepinizin dönüşü ancak Allah'adır. Bu sebeple Allah size yapmakta olduğunuz şeyleri bir bir haber verecektir. Sadakallahul azim.